Efendim günaydın, hayırlı cumalar olsun. Günaydın.
Alo.
Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar efendim. Ee, nasılsınız?
Merhabalar. Çok teşekkür ediyorum Berçem Hanım. Buyurun efendim.
<laughs> Evet, sizi çok severek izliyorum. Hocamızı gördüm. Çok mutlu oldum. Hemen bir soru sormak istiyorum ben size.
Buyurun, teşekkür ediyoruz, buyurun.
Buyurun efendim. Hayırlı cumalar.
Ee, cehenneme giden herkes daha sonra cennete gidebilecek mi? Yani günahkarlar da en azından bir gün olsun cenneti görebilecek mi? Bunu merak ediyorum da.
Bir ilave yapayım mı Berçem Hanım?
Tabii, tabii.
Biz Müslümanız ya, acaba günahlarımız olsa bile cennette kefaret, cehennemde kefareti ödedikten sonra cennete girebilecek miyiz? O da vardı soruların arasında, benden çok yaşayacaksınız. Keyifle yaşayın. Öyle derler bu arada.
Evet.
Evet, tam da bunu sormak
Feemma
Çok teşekkür ediyorum.
istedim. Çok teşekkür ediyorum.
feemma men
İyi yayınlar.
Sağ olun.
sekulet mevazinuhu fehuve fi ayşetin radiye ve amma men haffet mevazinuhu fe ummuhu haviye.
Hoşça kalın.
Allah diyor ki iyilikleri ağır basanlar onlar cennete girecekler. Yani tamamen iyilik yapamayız. Her şeyimiz yüzde yüz dört dörtlük olmaz. Ama günahımız var, iyiliğimiz de var. Tartılacak mizanda iyilikler fazla, iyi insan. Hani bir insanın iyiliği çoksa iyi insan diyoruz biz, değil mi?
Hı hı.
Eksiği kusuru olmuyor mu? Orada da iyiler, onlar razı olacaklar, cennete girecek. Ama vay onun diyor terazide hafif gelirse iyilikleri, anasının vay canına diyor, vay annesinin haline.
Hmm.
Annesi ağlayacak o, o gün ona.
Ya.
İşte e, mümin, iman sahibi fakat kötülüğü ağır basmış. Yanlış şeyler yapmış. Şeytana uymuş. Sürekli şeytanın peşinde koşmuş. Ama Allah'a da inancı var.
Hı hı.
O da cehenneme düşecek. Ağır bastığı için.
Hı hı.
Fakat men kâle la ilahe illallah muhlisan fi kalbihi dehalel cenne. Kalbinde iman, ihlasla la ilahe illallah derse bir insan mutlaka cennete girecektir. La ilahe illallah diye inanan, Allah'tan başka mabut yoktur diye ihlasla inanan bir insan cehennemde ebedi kalmaz.
Hı hı.
Allah'ın adaleti iman sahibi cennete gidecektir. Ve bütün cehenneme düşmüş iman sahiplerini Allahu Teala cehennemimden çıkarın diye emir verecek. Cehennemden çıkarılacaklar. Nasıl gidecek onları anlatmıyor. En son cehennemden çıkacak kişinin hikayesini Peygamberimiz şöyle anlatıyor. Bütün cehennemden iman sahipleri çıkarılmışlar ki Allah düşürmesin.
Allah düşürmesin.
Çünkü deriler yandıkça tekrar yenilenecek.
Kömür olacak, tekrar nehre atılacaklar, hayat nehrine canlanacaklar, tekrar yanacaklar. Oraya dayanılmaz. Dünyadaki en güçlü ateşlerin yüz binlerce kat daha fazla şiddetlisi orada var. En son cehennemden çıkarılan insan, cehennemin alevleri onu yaladığında Ya Rabbi şurada bir ağaç görünüyor. Ne olur beni oraya kadar ulaştır, senden başka bir şey istemiyorum diyecek. Yakıyor sırtımı cehennem ateşi.
Hmm.
Çıktığı halde yalıyor onu. Ağacın yanına gelince Allah diyecek ki kulum benden başka bir şey istemeyeceksin değil mi? Yok ya Rabbi, buranın pınarlarının suyu, bu ağacın gölgesi bana yeter diyecek. Biraz durunca ileride çok güzel bir ağaç ve pınarlar görecek.
Hmm.
Diyecek ki ya Rabbi şu pınarlar ve ağaçların yanına kadar beni götür, senden başka bir şey istemeyeceğim. Hani bir şey istemeyecektin? Bundan sonra istemeyeceğim ya Rabbi diyecek ve o ağacın yanına gidince bu sefer cennetin kenarındaki ağaçları, gölgelikleri, serin suları duyunca, kokular, güzel kokular gelmeye başlayınca yine yalvaracak. Allah'ım beni şu cennetin kenarına kadar götür. Yani içine sokmasan bile kenarına kadar götür. Allah-u Teala başka bir şey istemeyeceksin değil mi? Söz vermiştin hani der. İstemeyeceğim ya Rabbi der. Gene gelir kul olur oraya ve orada serin sulardan içer, gölgeliklerden gölgelenir ama biraz sonra cennete girmek ister.
Cenneti görür.
Ne olur ya Rabbi beni cennetine sok diyecek. Allahu Teala peki cennetime sokacağım ama benden başka bir şey istemeyeceksin öyle değil mi der. Öyle olsun ya Rabbi der. Cennetin içine gir, sana orada dünya ve bir misli daha kadar fazla yer verdim der.
Oo.
Dünya kadar ve bir misli de fazla yer verdim deyince o cehennemden çıkan kul der ki sen bütün gök ve yerlerin Rabbi olduğun halde ya Rabbi bana şaka mı ediyorsun?
Ya.
O kadar yer verilir mi? Gülüyor. Peygamber Efendimiz burada gülüyor. Peygamberin güldüğünü anlatan ravi de bunu anlatırken gülüyor. Niye güldün diyorlar. Allah-u Teala'nın o kuldan hoşnut olmasına güldüm diyor Peygamberimiz. Ben de peygamber güldüğü bir gülüyorum. Hatta kul heyecanından o kadar şaşıracak ki verilen nimeti görünce ey Allah'ım sen benim kulun, kulumsun, ben senin Rabbinim diyecek. Sen benim kulumsun, ben senin Rabbinim. Doğrusu bu sözün sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum diyeceğine şaşıracak heyecandan.
Tam tersi.
Onun bu şaşkınlığı Allah'ın hoşuna gidecek. İşte cehennemden çıkacak en son kişiye dünya ve onun bir misli. Hatta Ebu Musa el-Eş'ari bu hadiste düzeltme yapıyor. On misli yer verilecek diyor.
Cennette de tabi tabakalar var. Bir tane cennet yok. Dereceler var. Her bir derecenin arası göklerle yer mesafesi kadardır buyurmuş Peygamberimiz. Ve cenneti isterken de Firdevs cennetini isteyin. Naim cenneti var. Şuara suresinde geçiyor. Naim cennetlerinde. Adin cenneti var. Firdevs cenneti var. Meva cenneti var. Darusselam cenneti var. Darul Huld cenneti var. Ve İlliyun cenneti var. Yedi kapısı var cennetin. Yedi ayrı cennet var. Bir insan amellerine göre burada da derece derece olacak. Ve cennette en büyük nimet ne olacak?
Peki hocam. Çok